Taraflı da takım savaşlarını oynayabilirler.
Buraya buraya bir Jayce lazım ya.
Değil mi? Alt tarafta
Buraya bir Hu'nun Hu'nun bir Koreli Jayce'ini görmemiz lazım
Ki
e, bence de.
yani.
yasakladılar az önce.
Evet.
Oo, Koreli Malphite'ını <laughs> sever misin peki?
Kaya gibi.
Ya bence bu o kadar iyi bir pick değil. Çünkü Xayah ulti basabiliyor. Lane'de push'u kaybediyorsun.
Evet.
Beşiktaş'ta Yasuo oynamak isterdim. <laughs> Bu maçta olsa.
O evet, bayağı güzel olurdu.
<laughs>
Ama ben de sanki Jayce'i daha çok beğendim ya. Yan koridor gücüyle beraber. Ama onlar birazcık daha takım savaşı oynamak istedi. Diana, Alistar, e, Malphite'le beraber. E, aklımdaki soru şu. Bu all-in'i attıklarında o hasar çıkacak mı? Ya şey anlamında.
Evet, bence şu an bayağı bir soru işareti oldu bu.
Yani
Çünkü so yani Malphite'e karşı oynuyorsan, yani ultisinden kaçabiliyorsan flash ulti, mesela Xayah'ın flash'ı olacak, ultisi olacak.
evet.
Hiçbir şey yaramayacak ondan sonra Can.
Hem ormancılar hem destekler. Beşiktaş tarafında bir seviye geride. Bu üstünlükle beraber Yampir'in alınabilmesi lazım normal şartlar altında.
Bu arada sıçra geldi. Patch sıçrası var.
Hayır, bu iyi değil.
Kovalamaca devam ediyor bu arada.
Bu iyi değil Beşiktaş için.
Yani bu arada Backlund geliyor. Sadece Backlund değil, Şef'le beraber geliyor. Patch üzerinde Tayfun sıçratıldı. Son bir vuruş lazım. Sersemletme geldi ve Diana. Burada ilk skoru döküyor ama karşılığında iki tane skor buldu. Son teklif Dark Passage. Biri Tayfun, diğeri Padilla oldu. Geriden kabulleniyor Beşiktaş alt koridoru.
Artı mesela Gnar da var. Şey de var. Zyra da var. Bilmiyorum. Bunu da hissediyorum ya bazen. Bazen. Oo, bu arada Padilla yakalandı sanki.
O bu arada tutuştur bırakıldı hemen Şef. Ejderi bırakıp geldi buraya. Padilla sıçrayı kullanıyor ama skor burada Ryup'ta. Son teklif Dark Passage bir skor daha buldu alt koridorda.
Bu arada o Padilla tutuştura düşecekti. Kendisinde kalsın diye sıçra attı. Xayah. Ee, tutuştura gitmedi skor.
Belki de düşmeyebilirdi ya. Belki Alistar'ın pasifi falan gelirdi.
Yok yok, düşecekti ya. Düşecekti düşecekti.
Bu arada Tayfun Şef'in üzerine Q tuttu.
<laughs> Sıçrası yok.
Nakyung çok fazla vuruyor. Fosfor bombası da tuttu ve Nakyung bu arada düştü diye bıraktı ama son vuruşu da yapıyor.
Ha? Aman.
Sıçra olsa Şef de kaçacaktı bu arada.
Evet evet. Bitkilerle beraber çok rahat tanklıyorlar, çok hasar veriyorlar.
Hmm. Tayfun bu arada çalıya sızıyor ve alt koridorda bir baskın kovalayacak Beşiktaş'tan. Yakalanmadı mı bu arada Patch vazgeçti üste dönmekten. Şimdi bir hamle Patch'in üzerine. Kar ultiye de basıyor. Patch'ten kullanılan bir sıçra var. Ryup iyi vuruyor yalnız. Pati'ye düşebilir. Tutuştur geldi. Ufuk Kılıcı kaçtı ama hayır tutmuş. Skor burada Ryup'a gitti. Birebir bir değişim. Bir an Ufuk Kılıcı boşa gider gibi gördüm ama Padilla'nın üzerine atılabildi Patch.
Seviye avantajından zaten az önce bahsettim. Az önceki takasın birebir olabilmesinin sebebi tamamen seviye farkıydı.
Bu arada beş yük aldı D P. Son yük Tayfun tarafından alınıyor. İçeri giren bir Padilla var.
Padilla içeride.
Ulti ile beraber tanklıyor alanı.
Zest, Zest.
Şimdi arkaya sarktı. Zest iki kişilik ulti üzerine sersemletme. Çok erken düştü Tayfun ultiyi elinden çıkaramadan. Backlund bir roket attı işi daha. Padilla'yı da aldı Backlund. Son teklif Dark Passage skor vermeden üç tane skor buluyor.
Ee, çok Tertemiz bir takım savaşı gerçekten. Beşiktaş yine biz bu savaşa girmeli miyiz? Biz bu savaşı kazanabilir miyiz? Sorularını sormadan savaşa girdi. Zest çok güzel bir noktadan Meganar olmanın ucunda çıktı. Muhteşem bir ulti attı. Savaşı da kazandırdı zaten. Buraya başlayabildiler. Aşağıda da bir durum olursa Hoon yardıma gelebilecek vaziyette. Yavaş yavaş yaklaşıyor Dark Passage. Ama ejder bitti.
Evet, Ejder'e biraz geç kaldılar. Ki zaten Ejder'i bırakmayı da kabullenmiş gibiydi biraz D P.
Evet, evet.
Alameti aldıktan sonra. Oo, bu arada beş tane bitki ulti kullanacak mı şef acaba?
Burası botanik bahçesine dönüştürülecek şimdi.
Onları güçlendirmek için gerek duymadı bile.
Kullandı, kullandı, kullandı.
Ya kullandı mı?
Şeylerin azalmasını bekledikten sonra resetliyor. Çok temiz, çok temiz Baron. Ee, Zyra ile bitkileri açtıktan sonra yukarıdaki bardan o bitiş sürelerini görebiliyorsunuz. O bitmeye yakın ulti attığınız vakit, bakın şimdi mesela bitkilerin üst barında görünüyor.
Neye gitti Beşiktaş cephesi ve sonra savaşmama kararı aldılar. Rahat alınan bir üçüncü ejder D P için. Ve Baron güçlendirmesi bitmesine bir dakika var. Olabilirler mi sence?
Bak neden bahsetmiştim sana? üç kişi yapıyor. Hep orta koridorda. Patch burada. iki kişi yapıyor şu anda Baron'u. Diğerlerinin buraya gelmesine çok gerek bile yok. Ee, ve Beşiktaş'ta da şey dediğim gibi, hadi gidelim şuraya bakalım diyecek durumda değiller. Hangi çalıda kimin olduğu ile ilgili en ufak bir fikirleri yok.
O Zest'e gidiyorlar. Zest bu arada sıçra ulti geldi.
Ay!
Bu skor çok değerli tempoyu kırmak adına.
Yalnız
Yalnız Zest gereğinden fazla ayakta kalıp neredeyse Nakyung alıyordu. Cana bak.
<laughs> Hayır, biraz daha Meganar'a yakın bir vaziyette o komboyu yemiş olsa belki de dönüp bir kişiyi kesecekti.
iki yüz canı kaldı Nakyung'un.
Nakyung'u zaten keserdi. Burada kalabalık olmak zorundalar. Ruep'in bence ortadan devam etmesi gerekiyordu. Patch'i de yanına alıp.
Ultisi geldi. Hun ulti kullanmak için geri dönmüştü bir an. Sersemletiliyor. Zyra ultisi çok fazla vurdu. Hun R'ye hala basamadı.
Ay!
Bir kitle kontrol daha. Hun ölmeden önce bastı ama. Yaklaşık bir yedi sekiz saniyelik kitle kontrol. Padiyeli Hun'u kaybettiler.
Oh!
İyi bir Diana ultisi. Ama yeterli olmayacak bu da. Ryup rakibinin arka tarafına sarkıp skorları topluyor. Burada bir sersemletme Nakyung'un üzerine geldi.
Nakyung!
Son anda bir sıçra. Nakyung çıktı buradan ama bu iki taşıyıcı tutabilecek mi bakalım oyunu. Ölüm sürelerine bakıyorum. Padilla'nın gelmesine yirmi saniye var.
Beşiktaş oyuncuları saygı duymadı o pozisyona.
Maç bitecek gibi.
Leona ultisine sıçra kullanamadılar. Sonra hiç kullanamadılar. Gerçekten hasarı güzel takip ettirdi.
İki inhibitör.
D P savaşı başlattı. D P bitirdi. Bakalım.
Padilla'nın gelmesine birkaç saniye var. Üçüncü inhibitör de alınabilir. Nexus mu denenecek acaba? Şef'ten bir sıçra geldi ama yakalayamadı Nakyung'u. İlk Nexus kulesi düşüyor. Padilla gelmek üzere. Zest burada mega oldu.
Kaori sıkıyor.
Açık bir Nexus var şimdi. Canlar az. Kaori vuruyor.
Oy çok iyi.
Backroom'dan gelişini ulti. Şimdi Megalar ultisi Padilla.
Oo!
Ulti ile taklamaya çalışıyor buraya. Nakyung. Zhonya saldı şefin. Açık bir Nexus var. Nakyung ayakta kalan son isim. O da düştü. Ve otuz iki dakikanın sonucunda son teklif Dark Passage seride duruma dengeyi getiriyor. Durum bir bir oluyor.